Milletvekili genel seçimlerinin yapılacağı 1 Kasım 2015 tarihine artık sayılı saatler kaldı. Yüksek Seçim Kurulu'nun seçim kararı açıklamasının ardından siyasi partiler il il, ilçe ilçe gezerek partilerinin propagandalarını yaparken seçim yasakları başlıyor.
Sevdalıyız bu vatana, haydi bismillah.
Büyük bir çekişmeye sahne olması beklenen seçim öncesi uzmanlar seçmenleri uyararak özellikle oy pusulalarına dikkat edilmesi gerektiğinin altını çizdi. Seçmenlerin milletvekili genel seçimlerinde oylarının geçerli sayılması için oy pusulasının üzerinde evet ya da tercih mühründen başka bir işaret, yazı veya imza bulunmaması gerekiyor. Vatandaşların seçimlerde kullanacağı oyların geçersiz sayılmaması için bunun yanı sıra başka hususlara da dikkat etmeleri gerekiyor. Buna göre arkasında Türkiye Cumhuriyeti Yüksek Seçim Kurulu filigranı ve sandık kurulu mührü bulunmayan oy pusulalarıyla hiçbir yerine evet ya da tercih mührü basılmamış, siyasi partilere veya bağımsız adaylara ayrılan alanlardan birden fazlasına mühür basılmış oy pusulaları geçerli sayılmayacak. Üzerinde yer alan matbu yazıların ve şekillerin dışında yazılar, harfler veya sayılar yazılmış, şekiller çizilmiş birleşik oy pusulaları da geçerli sayılmayacak. Zarfın içinde el ilanı, broşür ya da özel bir işaret, yazı, şekil taşıyan kağıt veya işaret amacı taşıyan herhangi bir madde çıkması halinde bu zarftan çıkan oy pusulaları hesaba katılmayacak. Ancak zarfların açılması veya oyların okunması sırasında oy pusulasının yırtılması, bütünlüğü bozulmaksızın bir kısmının kazaen yırtılması durumunda oylar geçerli sayılacak. Başka bir siyasi partinin veya bağımsız adayın alanına taşmamak kaydıyla bir siyasi partinin alanına birden çok evet mührü basılması halinde de oy geçerli kabul edilecek. Sandık seçmen listesine yazılı seçmen kimliği, nüfus hüviyet cüzdanı veya kimlik tespiti amacıyla düzenlenmiş ve Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarasını taşıyan resmi belgelerle belirlenecek. Seçmenler cep telefonu, fotoğraf veya film makinesi gibi görüntü kaydedici veya haberleşme sağlayıcı cihazlarla kapalı oy verme yerine giremeyecek. Seçmenler www.ysk.gov.tr internet adresinden oy kullanacakları yeri kimlik bilgilerini kullanarak öğrenebilecekler.